Nazardan korunmak mümkün mü? Kur'an bu konuda ne söylüyor? Evet, korunmak mümkündür ve bunun yolları bizzat Allah tarafından bizlere öğretilmiştir. Felak ve Nas sureleri, nazar ve tüm görünmeyen kötülüklere karşı bir kalkandır. Felak suresinde Allah Celle Celaluhu bize şu şekilde dua etmemizi ve sakınmamız gerektiğini bildirmiştir. De ki, ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rabbe sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Nas suresinde ise Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. De ki, insanların Rabbine sığınırım. İnsanların malikine, insanların ilahına, insanlara kötü şeyler fısıldayan o sinsi vesvesecinin şerrinden. O ki insanların göğüslerine kötü düşünce, şüphe ve vesvese verir. Gerek cin, gerekse insanlardan olan vesvesecilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Bu iki sureyi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah ve akşam üçer defa okur, ayrıca torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin'e de bu surelerle dua ederdi. Çünkü biliriz ki gözle görülemeyen tehlikelere karşı en güçlü silah Allah'ın kelamıdır.